Cümleten Selamün Aleyküm. Kanalıma, gönlüme bulunduğumuz <laughs> sidikli eve hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Geçenlerde videosunu yayınladım. Almanya'da bir tane <laughs> artık dilimiz varmıyor. O insanın, o sidikli insanın yaşadığı evi boşaltmıştık. Oturma odasını anca bitirebilmiştik. Bir günümüzü almıştı. Şimdi geçen videoda da söylediğim gibi tuvalet ile banyoyu tuvalet ile mutfağı boşaltacağız. Oo. Tuvalete hiç giresimiz yok ama işe aldık. Karşılığını vermek zorundayız. Bu parayı kazanabilmemiz için. Ufaktan ben sizlere kamerayı döndürüp oturma odasının durumunu göstereceğim. En son halini göstereceğim. Daha sonra da kameramla beraber kimsenin giremediği, girmeye cesaret edemediği <laughs> tuvalete gireceğiz. <laughs> Tuvaletteki durumu, manzarayı, nelerin olduğunu sizlere tek tek göstereceğim. Biz ufaktan yine her zaman gibi ev boşaltırken ayırabildiğimiz metalleri, demirleri, hurdaları ayırdık. Buraya koyduk. Kablolar var. Çeşit çeşit malzemeler var. Burası demire gidecek. Zaten yerin halini görüyorsunuz. Burası daha süpürülecek, temizlenecek. Evin durumu içler acısı. Buralara neler yapıldığı gerçekten bilinmiyor. Evin her yeri rutubet, küf, örümcek ağı. Depo olarak bile kullanılmış olsaydı bu zamana kadar bu kadar pislenmezdi. Bu hali almazdı diye düşünüyorum kardeşlerim. Yukarıdaki tavandaki rutubetleri de görüyorsunuz. Örümcek ağları zaten ağlıktan çıkıp yün olmuş bildiğiniz. Yastık yünü gibi olmuş. Evin son durumu bu. Ayırabildiğimiz kadar elimizden gelen şeyleri yapıyoruz. Kartonları ayırıyoruz. Elbiseleri ayırıyoruz. Ve yanında da çeşit çeşit pislikler bulunmakta. Biz biraz önce mutfağa başladık. Mutfağın içine girdik. Ama ne mutfak ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Mutfağın hali. Biz yine ufaktan şuraya yer açtık kendimize. Şurada buzdolabı var ama buzdolabını açmayı hiçbirimiz istemiyoruz. Televizyon atmış. Biriktirebildiği kadar pisliği biriktirmiş. Evin içinde böcekler geziyor. Kara fatmalar geziyor. Evin içinde yok yok pislik bir şekilde evin içinde yaşanmış.
Şurada sanırım fare yatıyor. Üzerimize sıçramadan. Duvarların halini görüyorsunuz. Zaten evin içine girerken bile örümcek ağları suratımıza çarpıyordu. Eve uzun süredir de gelinmemiş. Bu şekilde yenip, içilip nasılsa öyle bırakılmış. Mutfağın son durumu bu şekilde. Sağlıklı bir insanın yaşayabileceği bir yer değil. Uyuşturucu bağımlısı yaşayan bir insandır kesin burada yaşamış olan. Ve bu evi bu hale getirmiş. Dışarıda yatsan kalksan, dışarıda yaşasan daha temiz bir ortamda yaşanır diye düşünüyorum kardeşlerim. Buralarda ufaktan mutfağa doğru giriyoruz ve yerdeki tabanda olan, yapışmış olan bu şeylerin ne olduğunu biz de çözemedik. Birazdan tuvaletin içine de gireceğiz. Şişe şişe meyve suları <laughs> bulunmakta. O meyve sularının ne olduğuna bakacağız. Arkada poşetler var. Ve Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Biz dün boşalttık biraz, halıyı atmıştık. Şuradaki halıyı dün girdiğimizdeki koku bugün o kadar etkili değil. Ama tabii ki içerisi yine de çok pis bir şekilde kokuyor. Bizim tahminlerimize göre adam tuvaleti kullanamadığından dolayı şişelerin içine işemiş. İşeyebildiğini işemiş, işeyemediğinde yerlere işemiş diye tahmin ediyoruz. Kurtlar varmış zamanla, kurtlar bile kurumuş artık. Kuru kurt olmuş. Evet. Biz burayı karıştırdıkça, biz burayı boşalttıkça ben sizlere video yapmaya devam edeceğim. Hadi bakalım. Mideniz bulanmadan size hayırlı seyirler. Ufaktan mutfağın içine girebildik. Göktürk gel böyle yavaş. Orada. Hatta 2023'e kadar tarihi var makarnanın var. Makarna. Hemen götür, İtalyan makarnası. Evde pişir ye. Burada makarnalar var. Göster yine. Baharatlar var. Çeşit çeşit yiyecek maddeleri bulunuyor ve şu masanın üstünde göster.
Şöyle çek bakayım. Masanın üzerinde neler var? Oo, ne güzel. Leka, leka. Moruk şu buzdolabını açacağım ama buzdolabının içinden bir şey çıkacak diye korkuyorum. Ya da beraber açalım.
Açmıyor beraber.
Açalım, açalım.
Sen aç.
Evet. Tut baba. Kamerayı güzelce tut bakalım ne çıkacak içinden. Nereye doğru açalım?
Aç bana.
İyi tut, iyi tut. Sağlam tut kamerayı, kaçma ama. Boş mu?
He.
Hele şükür. Korktuğumuz gibi olmadı moruk. Boş çıktı. Şurası boş mu? Lecker. Aha, da ist noch Eis. Değil mi? Hala buz var ha.
Gösterdim onu.
Helal olsun. Moruk, düşündüğümüz gibi değil burası. Buzdolabı temiz çıktı. <laughs> Değil mi? Buzdolabı çok temiz çıktı. Mutfağı temizledik. Mutfağın temizlenmiş son hali bu. İçindeki bütün pislikleri, mobilyaların hepsini attık. Ama pislik artık bu şekilde böyle katman olmuş, yerlere yapışmış ve size evin en güzel yerini, iç açıcı olan, bütün kötülükleri bıraktığınız o yeri göstermek istiyorum. Burası da bu evin banyosu ve tuvaleti. Tuvaletteki son manzara bu şekilde. Allah Allah ya Rabbi. Şu dolabı biraz önce boşalttım. Ve görmek istemediğiniz, mide bulandıran tuvaleti. <coughs> Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Nasıl yaşadın be insan? Nasıl bu hale getirdin bu evi? Tahminlerimize göre de bulduğumuz bir iki şişeden yola çıkarak tahminlerimize göre bu şişelerin hepsinde sidik var. Bu şişelerin hepsine sidik doldurmuş. Çünkü tuvalet artık kullanılmayacak hale geldiğinden dolayı suyu da kesmişler. Evde sadece elektrik var, su, doğalgaz kesik. Ve amcamızın çocuğu bunları <laughs> tekrar içime hazır hale getirmiş, içtiklerine tekrar şişeye geri doldurmuş. Bu şekilde evi bırakmış. Oturma odasını dediğimiz gibi temizledik. Sadece hurda metaller kaldı. Onları indireceğiz. Tek oda.
Toplasanız taş çatlasın 25 metrekareden oluşan küçük mutfağa sahip. Bu şekilde de modern günümüzdeki tuvaletleri aratmayan tuvalete sahip bir dairenin içindeyiz. Allah her zamanki dediğim gibi akıl, fikir ver ya Rabbi. Verdiğin akıldan fikirden ayırma. Bizi yoksun etme ya Rabbi. Sen verdin bu canımıza. Ah, senin izninle sen al ya Rabbi. Hayırlı ölümler nasip etsin Allah ya Rabbi. Ne diyeyim abi, böyle kafa yiyip de iğneci olmayı, verdi akıldan ayırmayı Allah'ım bizlere nasip etmesin. Almanya'da her boşalttığımız evden tabii ki sizlerin önceki videolarda gördüğü şeyler çıkmayabiliyor. Bazı yerlerde para bulduğumuz evler oluyor. Bazı yerlerde altın bulduğumuz evler oluyor. Bazı yerlerde, bazı evlerde ise sidik dolu şişeler bulduğumuz oluyor kardeşlerim. Yani Ahmet kardeşinizin işi kolay değil. Herkesin işi kolay değil. Her işin bir zorluğu vardır. Ama gelin görün, Almanya'nın Bremen şehrinde yaşadığımız, yaşanılan, bize yaşatılan hayat bu şekilde kardeşlerim. Ben size yine Almanya'da at gitsin videosu yapmak istedim. Bu Almanya'da at gitsin videosu değil, Almanya'da kus gitsin videosu gibi bir şey oldu. İlk gün girdiğimizde neredeyse kusuyorduk ama ikinci gün camları da bu şekilde açtığımızdan dolayı havalandırdık. Evi komple. Zaten bir iki tane camı var evin. Bu ilk görmüş olduğunuz iki tane cama sahip bu daire. Anca havalandı. Kurtlar, böcekler, kara fatmalar, her şey vardı. Ama biz yine de iş beğenmemezlik yapmadık. 3'e 5'e bakmadık. Bileğimizin gücüyle alnımızın, siz de görüyorsunuzdur, alnımızın teriyle ekmeğimizin peşine koşmaya devam ediyoruz. Ben sizlere Allah'a emanet edeyim. Bir dahaki videoda görüşmek umudu ile. Allah'a ısmarladık.